Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi'nin Mezar Taşı Kitabesi. İşte zair, bu yerde meftundur. Ki büyük kahraman perfundur. Düştü Leyla'yı Hak peşinde şehittir. Ona zaten ezelde vurgundur. Aşkı Rahman'a can feda etti. Gerçi dünya vefada pek dûndur. Dini İslâm için mücadelede ona bir nısfı karn meftundur. Hakk'ın ilhamıdır derin ilmi, sanki ilm-u ledünle meşhundur. Türk'te kaldıysa Müslüman namı, ona İslam namı medyundur. Fikri uğrunda öldü, memnundur. Dese hatif değerdi memlekete. Her ya sükûn bu matem efzundur. Biri gelip çıktı sâl-ı tarihin, o senin güzide oğlundur. Bu mersiyeyi Mustafa Sabri Efendi'nin oğlu İbrahim Efendi yazmıştır. Merhum Kahire Türk Şehitliği'nde meftundur. Nakleden Nurettin Boyacılar Hoca Efendi.